Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sadakatsiz yeni bölümünde neler olacak? Turgay Asya ona olan hislerini açıklar. Ancak Asya ve Turgay Volkan'ın merkezi altındadır. Asya'yı arayan Volkan ona ateş püskürür. Ancak Volkan nefret duyduğunu söylese de etrafındakilerin yorumu farklıdır. Asya ve Turgay'ı birlikte gören Volkan kendini tutamaz ve Asya'nın kapısına dayanır. Asya'yı gördükçe mutsuz olduğunu söyleyen Volkan bir anda ağlamaya başlar. Gördüğü manzara karşısında ise şok olan Asya, Volkan'ın amacını anlayamaz. Asya'nın uğradığı saldırı hem Asya, Ali, Volkan ve Derin cephesinde beklenmedikleri sonuçlar doğurur. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.